Herkese merhabalar. Aşırı sıcak bir periyoda giriyoruz. Aslında hafta sonu girdik fakat rüzgar kuvvetliydi. Bugün itibariyle rüzgar sakinliyor. Dolayısıyla güneş artık her geçen dakika biraz daha zararlı. Şimdi U V indeks dokuz onlar seviyesinde, İstanbul'da sekiz dokuz seviyesinde. Ee, şimdi bu güneşin zararlı hale geldiği anlamına geliyor. Yani öğle saatleri artık dikkat etmemiz gereken zamanlar saat on on altı aralığı. Fakat bu saatlere de çok güvenmemek lazım. Sizin kendiniz kontrol etmelisiniz. Nasıl? Gölgenizi takip ederek. E, gölge kuralı dediğimiz bir olay var. Bu da gölgenizin boyu eğer sizin boyunuzdan uzunsa rahatça güneş altında vakit geçirebilirsiniz. E, güneşlenebilirsiniz, yürüyebilirsiniz, spor yapabilirsiniz. Fakat eğer gölgeniz boyunuzdan kısaysa o zaman aman dikkat, gölgeyi bulabildiğiniz ilk gölgeye kaçmalısınız ve gölgede kapalı ortamlarda bulunmalısınız. Eğer gölgeniz boyunuzdan kısaysa güneşin o sırada zararlı olduğunu sakın sakın unutmayın. Tabii özellikle göz ve cilt sağlığı için e, ciddi bir zararı var. E, saçlar için de etkisi oldukça olumsuz, bunu da söyleyebilirim. Eğer dışarıya çıkmak zorundaysanız, tabii pek çoğumuz çalışıyoruz, ee, yine dışarıya çıkmak zorunda, güneş altına çıkmak zorunda kalıyoruz. Eğer öyle bir durumunuz varsa da e, açık renkli pamuklu kıyafetler, geniş çeperli şapka, e, belki açık renkli şemsiye taşımalıyız elimizde. Ve güneş gözlüğü, tabii U V filtreli güneş gözlüğü, sıradan bir güneş gözlüğü değil ve yine cildinizi korumak için de U V filtreli koruyucu kremler oldukça önemli. Böyle aşırı sıcakların görüldüğü günlerde olmazsa olmazlarınız olmalı, mutlaka yanınızda bulundurmalısınız, sık sık cildinize uygulamalısınız. Çünkü zararı geri döndürülemez şekilde cilt problemleri olarak size dönecektir. Yine benzer şekilde kalp hastaları, tansiyon hastaları, yaşlılar ve çocukların saat on on altı arasında güneş altında vakit geçirmemeleri gerekiyor. Kendi sağlıkları açısından ısı çarpması, ısı stresi gibi yine, e, oldukça olumsuz sonuçlar doğurabilir. Şimdi bugün sadece, e, Rize ve e, Trabzon çevresinde çok hafif bir sağanak yağmur var. Fakat yarın çarşamba, perşembe günü yine Doğu Karadeniz'de ve Doğu Anadolu'nun doğusunda hafif sağanak geçişleri devam edecek ama diğer bölgeler güneşli, açık ve aşırı sıcak olacak arkadaşlar. Ve yarına, özellikle salı gününe bir e, önemli notu koymak istiyorum. Çünkü yarın rüzgar biraz daha sakinliyor. İstanbul'da, kıyı Ege boyunca, Batı Akdeniz sahilinde ama özellikle İstanbul için altını çizmek lazım. İstanbul'da yarın rüzgar çok sakin ve nem yüksek.
Nemdeki artış, sıcaklık değişmeyecek, yine bugünkü gibi otuz bir derece olacak olmasına rağmen hissedeceğimiz sıcaklık yarın otuz dörde çıkıyor. Çok yüksek bir rakam. Ee, gerçekten özellikle sağlık problemleri yaşayan insanları zorlayacaktır ama genç ve sağlıklı insanlar için de öğle saatleri oldukça e, riskli, boğucu, ısı stresi, ısı çarpması gibi sonuçlar doğurabilir. Eğer bugünlerde halsizlik hissediyorsanız, sinirlilik hali varsa sizde ya da işte bir bitkinlik içindeyseniz bunun sebebi bu aşırı sıcaklar olabilir. Lütfen planlarınızı buna göre yapın, kendinizi buna göre ayarlayın. Havayı takip etmeye devam edin. Sevgili kalın, hoşça kalın.